Selam her renge gönül vermiş rengarenk dostlarım. Selam olsun hepinize. Nasıl? Beşiktaş Galatasaray maçını beğendiniz mi? Gördünüz mü Sergen Terim farkını? Bu maç Türk futboluna örnek olmalı. İyi incelenmeli. Futbolun söylem değil, eylem işi olduğu kafalara çakılmalı. Ne demiştim maç öncesi? Beşiktaş Galatasaray maçına hocalar üzerinden bakmak daha akılcı olur. Çünkü Terim hırsına mağluptur. Sergen akıllı ve pratik bir zekaya sahiptir. Terim dört bir dört bircidir. Sergen futbolu rakamlardan kurtaran adamdır. Terim hakemi yıldırır, Sergen maç sonuna kadar rakibe saldırır. Terim kaşarları sever, statükocudur. Sergen gençlere gözünü kırpmadan şans veren bir teknik direktör. Terim şampiyon olmuş kadro için durmadan transfer ister. Sergen dağılmış olan elindeki kadroyu şampiyonluğa koşturur. Bu söylediklerimin alayı aynen doğru çıktı. Bunları bilmek için T V'lerde sahibinin sesi yalakalığa hiç gerek yok. Futboldan biraz anlıyorsan teşhisi şak diye koyarsın. Başkanla hoca Galatasaray'ı bitirdi. Parasızlık mı? <laughs> Bütün takımlarda parasızlık var. Ama Beşiktaş takır takır top oynuyor. Futbolcular için de ne demiştim? Arda, Belhanda günündeyse Galatasaray oynar. Abubakar'la Larin gününde olmasa da Beşiktaş oynar. Aynen öyle, öyle oldu. Goller Josef de Souza ve N'Koudou'dan geldi. Maç iki sıfır bitti. Yüreğim Galatasaray için atıyordu ama gönlüm de aklım da Sergen diyordu. Öyle oldu. Takke düştü, kel göründü. Ak kartal, kara kartal meydana çıktı. Terim'in çağ gerisi hocalığı artık hepten iflas etti. Bakın şimdi tartışacağız. Karşılıklı konuşarak e, örneklemelerle gideceğiz. Galatasaray'da iki senedir Diagne ve Falcao dökülüyor. Ve Terim sen hala onlarla oynuyorsun. Belli ki bunlardan ne köy olur ne kasaba. Diagne takımını on kişi bırakmadı. Terim zaten onu takıma koymakla Galatasaray'ı her maçta on kişi oynatıyor. Gol atıyor demeyin sakın Diagne için. Adam korkuluk. Oraya korkuluk da koysan tahta top ona çarpar gene gol olur. Beşiktaş on kişiyle Fener'e iki gol attı. Hani Diagne Galatasaray'ı on kişi bıraktı ya. Terim diyor ya ondan sonra değiştik. Beşiktaş on kişiyle Fener'e iki gol attı, dört iki yendi. Hatırlayın. Galatasaray takımına hoca ve başka bir format atmak gerek. Terim beceremiyor artık.
Oyuncu da taraftar da kanıksadı bu durumu. Galatasaray camiası da kanıksadı. Bıkkınlık geldi. Başkası olsa bu kadro yine kafaya oynamazsa adım Osman değil. Çünkü aynı kadroyla aşağı yukarı takviye de yapmışsın üstelik. Kadroda ne var? Ama Terim'in takıntıları var. O sözleşmesini düşünüyor, takımı değil. Gördünüz geçen hafta. Yalnızım dedi. Demek ki sahiplenmek istiyor. Anlasanıza. Ya tribünlerin harekete geçmesini istedi, ya kendini koruma altına almak istedi, ya da sözleşmeyi yenilemek istedi. Takıma takviye istiyorsa Terim'e ne gerek var ya? Al Mesut Özil'i, şampiyon yapsın takımı. Hacı'de olduğu gibi. Ama kazın ayağı öyle değil. Artık futbol değişti. On numara hikaye. Takımın on numara olacak. İşte Sergen. Bir Messi değil, tabanca gibi Barcelona gerekecek. İşte Beşiktaş. Messi işin kaymağı. Onu da hoca yaratacak. Bak Sergen'e, şöhreti mi var elinde? Gencecik çocuklarla takım halinde oynuyor, kazanıyor. Fenerbahçe'yi yendi. Trabzon'u yendi. Galatasaray'ı yendi. Yani bunların üçü de şansa mı oldu? Yoksa Sergen'in futbol görüşü emekleriyle mi oldu? Ne zaman takım eksik kalır Galatasaray'da? Terim o zaman genç oyuncu oynatır. Bir gol için Falcao'yu oynatıyor ya. Çünkü Terim için asıl olan kaybetmemektir. Bir şeylere yaslanıp yürümektir. Kazanamıyorsan kaybetme lafı kofti majör bir söylemdir. Oysa futbolda lafın değil, takımın gücünün önemi var. İşte o zaman kaybetmez. Terim güçlü bir kadro kuramadı. Elindekilerle son iki sene şampiyon oldu ama bugün sahaya fırtına gibi çıkacak altılı bir forvet bulamıyor. Her şeyi başkandan bekliyor. Neden peki Terim'e senede bilmem kaç milyon dolar veriyorlar? Ve hala neden ben yalnızım diyor. Yanındaki hocalar adam değil mi? Terim'in yalnızlığına çare olamıyorlarsa neden Terim onları hala yanında tutuyor? Takımı işlemiyorsa neden sözleşme uzatmak için kıvırtıp duruyor? Sen kendini yenileyemedin Fatih Hoca. Bunları sana on senedir söylüyorum. Ama sen doğruyu söyleyenleri değil, yalakaları seviyorsun. Onları yanında tutuyorsun. Yönetebileceklerini istiyorsun. Çünkü sen karatını arıyorsun. Akıllı insanlar sana fazla geliyor. Bak Sergen'e, senin dünkü taleben. Ama çok kısa sürede aşama yaptı. Çünkü altyapısında var, dokusunda var. Sonradan çıkan boynuz kulağa geçiverdi. Seni evire çevire iki sıfır yendi. Hiç mi ayılmıyorsun rüyadan? Sergen sezona yıkık bir kadroyla başladı ya. on dokuz yaşındaki beş gence güvendi. Başkanına da posta koyup bana oyuncu al demedi. Ve seni evire çevire yendi.
beş puanda fark attı. Helal olsun. Beşiktaş'ın sana baskı kuracağı, orta sahada çok adamla seni bunaltacağı belliydi. Hangi akla uyup da Taylan ve Etebo denen umarsızı yan yana oynattın? Bir top yapamadılar. Nerede Arda? Nerede Belhanda? <laughs> Arda kafadan sarı yedi. Neden? Talimatı öyle aldı da ondan. Yıldır karşı tarafı bitir işi. Ezberledik artık bu taktiklerini. Biz bu filmi çok gördük. Arda da biliyor ama uyguluyor hala. Sen bu takıma dönmek için Arda, Miçoluğa razıydın, kaptan yaptılar seni. Böyle başa böyle tıraş. Daha kafadan sarı kart görüyorsun. Nerede kaldı Galatasaraylı? Genç takviyeli Sergen iki, bitik Arda takviyeli Terim sıfır. Daha ne bekliyordunuz ya? Çan çaldık bunları. Galatasaray'ın buraya geleceği noktaları ta başından söyledik. Ama duyan kim? Şimdi de yalnızları oynuyor Fatih Terim. Ne günlere kaldın ey Galatasaray? Lider Beşiktaş'la aranda beş puan var. Ligde dördüncü sıradasın. Hocası Şumudika kovulan Gaziantep senin üstünde. Galatasaray'ın etrafında da Hatay var, Alanya var. Sanırsın Galatasaray birinci ligde. Hangi birini söyleyelim, neresinden anlatalım? Sahaya inelim, an, an, analize devam edelim. Başka çare yok. Artık bunları uzatmayalım. Kalende Muslera yok. Ayağı kırıldı, bir senedir oynamıyor. Koymaya niyetliydin, kendin söyledin. Ama sonradan vazgeçtin koymaktan. Kırık sonrası bu kadar süre oynamamış bir futbolcu. Bu karda kışta nasıl oynar? Kemikleri sızım sızım sızlar kırılmış yeri. Bunu Gelberi köyünden Hatice teyze bile bilir. Allah'ım yarabbim. Şener'i sağa koydun, yarım saat sonra life attı, Linnes'i aldın oyuna. Ya madem Lines oynayacak kıvamdaydı, niye ondan başlamadın? Etebo zaten turist Ömer. Geldi gidecek. Bir de yanında Taylan var. Taylan da kimliğini kaybetti çocuk. Al gülüm ver gülümcü oldu. Etebo, Taylan, yerinde yaylan. Galatasaray katkıları yüzde yirmi, görmüyor musun bunu? Belhanda ilk yarım saat sonra durdu. Daha da bekledi bekledi, çok ikinci yarı çıkardı. Arda mı? <laughs> Onun dönüşü zaten baştan aşağı hataydı. Yani altılı forvetin dördü Taylan, Etebo, Arda, Belhanda ise biri Oğulcan, öteki Diagne ise vallahi billahi Oğulcan'a yazık olur. Bunların içinde tek tabanca kalır. Hiç olmazsa gençlik umudu o. Peki şimdi Galatasaray böyleyken Sergen ne yaptı? Ona bir bakalım. Larin Abubakar gol atmasa da Galatasaray savunmasını birbirine kattı. Larin'in kaçırdığı daha maçın başında gol olsa kim bilir sonuç ne olurdu? De Souza, Atiba, Oğuzhan, bunlara ilaveten bir de Ghezzal vardı Beşiktaş'ın orta sahasında. Güçlü ve top çeviren ayaklardı bunlar. İleride Abubakar ve Larin. Larin çok yönlü bir oyuncu. Yeteneği sınırlı.
Ama çabası üç kişilik. Al sana fark. Galatasaray'da bir tane bile Larin gibi rakip savunmayı tehdit edecek oyuncu yok. Abubakar gibi alan değiştiren yok. Galatasaray'da bilim kurgu eksik. Hani olmaz da sen yaratırsın bir şeyler. O da yok. Diagne elli sekizde bana kırmızı ver hocam diye bar bar bağırdı, yırtındı. Ayağını Montero'nun beynine yolladı. Yani fotoğrafı görseniz daha önceden polis çağırırsınız. Terim hala on kişi kaldık, yenildik diyor. Ya zaten sen Diagne'yle hep on kişisin. Peki şimdi bu şartlarda Galatasaray on kişi kalıp Beşiktaş on birde taraflar ne yaptı? Sergen ne yaptı? Terim ne yaptı? Sergen anında vites büyüttü. Yetmedi. elli sekizde on kişi kalan rakibine altmış yedide Oğuzhan'ı çıkardı, Mensah'ı aldı. Ghezzal'ı çıkardı, N'Koudou'yu soktu. Bu çok önemli bir karardı. Daha çok sağdan oynayan Beşiktaş birdenbire oyunu sola yıktı. Rıdvan ve N'Koudou'yla rakibini bunalttı. Peki Terim ne yaptı? Şimdi bir de ona bakalım. Terim elli sekizde on kişi kalmış ve posa dolu takımına altmış dokuza kadar dokunmadı. on bir dakika. Ne zaman ki Sergen takımını dinçleştirdi, hemen iki dakika sonra Terim tam tersini yaparak Bitik Arda ve Yitik Belhanda'yı aldı. İki ağır adam daha Babel ve Donk'u oyuna soktu. Yani girenle çıkanlar arasında fark yoktu. Terim tedbir almadı. Yorulanı değiştirdi. Beşiktaş'ın ekmeğine bir güzel yağ sürdü. Donk önce savunmanın göbeğine geçti. Savunmanın da ritmini, ahengini bozdu. Oysa maç esas şimdi başlıyordu. Terim büyük hata etti. yetmiş dokuza kadar sıfır sıfır olan maç o dakikada bir Rıdvan ortasında Galatasaray savunmasını perişan etti. Luyindama yanlış bacak kullandı. Donk köstekledi. Marcao çarşafladı. De Souza göstere göstere podyumda yürüyen manken gibi ayaklarını birden geri çekerek bedenini kıvırarak öyle bir gol attı ki bu gol bütün Galatasaray takımının dengesini bozdu. Başta Terim. Galatasaray bitime on bir dakika kala bir sıfır geri düştü. Komediye bakın. Golden iki dakika sonra Oğulcan ve Etebo'yu alıyor Fatih Terim. Emre'leri sokuyor. Akbaba ve Kılınç'ı. Yahu bu değişikliği anlayan varsa bana bir zahmet anlatsın lütfen. Terim yediğini mi çıkarmak istiyor? Yoksa bu ikiliyi Donk ve Babel'den önce mi oyuna almalıydı? Peki şimdi Sergen ne yaptı bu durumda? seksen yedide maç biterken bir sıfırda öndeyken Beşiktaş Abubakar ve Atiba'yı aldı. Dorukhan'la Gökhan Töre'yi oyuna soktu. İçin, ikinci golü de atacağım dedi. Ve N'Koudou doksan artı birde durumu iki sıfır yaptı, maç bitti.
Terim işte şimdi yalnız kaldı. Destekçisi Arda da, tribündeki güdümlü olan taraftarlar da yalnız kaldılar. Cereme'yi de yine Galatasaray'a gönüle, gönülden bağlı o vefakar taraftar çekti. Polemiklere girmeyen, takım aşkına Galatasaray'ı destekleyen o saygın taraftar çekiyor Cereme'yi. Çünkü takım ligde dördüncü sıraya düştü. Şimdi Galatasaraylılara bir soru soracağım. Bu maçı seyrettikten, bu profilleri size anlattıktan sonra Galatasaraylılara bir soru soracağım. Neden Ömer Bayram ve Kerem Aktürkoğlu on kişi kalmış takımda tempo isteyen bir maçta kenarda oturdular? Oyuna daha altmışta Donk ve Babel mi yoksa Ömer ve Kerem mi alınmalıydı? Dinamizm onlardı. Koşacak, yırtınacak onlardı. Gençlerine güvenen Sergen'i tebrik ediyorum. Beşiktaş'ın da liderliğini kutluyorum. Sizi de çarşı grubu. Tribünde yoksa da gönüllerde varsınız siz. Centilmen Profesör Sergen'i gözünüz gibi koruyun. Şampiyonluklar sizin olur. Siz de Galatasaraylılar. Sabrınızı sürdürün. Ama bu başkan ve bu teknik direktör Terim'le bu Galatasaray gitmez. Artık kanıksadı. Artık sopa vursan gitmez bu Galatasaray. Onun için gün evveli tedbirlerin alınması, Galatasaray'ın yolunu bulması lazım. Hoşça kalınız. Maçlar, haftalar devam ediyor. Daha inişler çıkışlar olacaktır. Ama bu kafanın, bu formatın mutlak surette değişmesi lazım.